Gök gürültülü sağanak yağışla ilgili dünden itibaren devamlı ikazda bulunuyorum. İstanbul'da bugün öğleden sonra gerçekten sağanak yağış oldu. İstanbul'da daha önce çok ender gördüğümüz iki tane hortum görüldü. Maalesef bu içinde bulunduğumuz Esenyurt ilçemizin Pınar Mahallesi 1272 sokakta bodrum katları yol kot seviyesinden itibaren 120 santime yakın su bastı. Çatalca'da hakeza, Beylikdüzü'nde de çok az bir iki noktada olduğunu arkadaşlarımız söyledi. Birazdan oraya da gideceğiz. Çatalca'da hastanede tedavi gören iki vatandaşımız, Beylikdüzü yine devlet hastanesinde tedavi gören durumları iyi iki vatandaşımız, Esenyurt Devlet Hastanesi'nde 4 Suriyeli geçici koruma